Bu konuşmanın geçtiği yıl bu üç arkadaşın yaşları toplamı elli iki olduğuna göre konuşma hangi yılda geçmiştir? Aşağıda üç arkadaş Selim, Kemal ve Metin arasında geçen diyalog verilmiştir. Selim hangi yılda doğdun? Kemal bin dokuz yüz doksan beş. Metin o zaman ben senden üç yaş küçüğüm. Selim sen hangi yılda doğdun? Selim ben de senin doğduğu yılın dört yıl öncesinde doğdum. Şimdi Selim, Kemal ve Metin var. Şimdi Kemal bin dokuz yüz doksan beş yılında doğmuş. Metin o zaman ben de senden üç yaş küçüğüm dediği için bu bin dokuz yüz doksan beş yılında doğduysa Metin de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında doğmuştur. Selim de Metin'in doğduğu yılın dört yıl öncesinde doğduğu yıl için bin dokuz yüz doksan dört yılında doğmuş. Bu konuşmanın geçtiği bu üç arkadaşın yaşları toplamı elli ikiymiş. Şimdi en küçük olan kişiye bakalım. Metin X yaşında olsun. Kemal X artı üç yaşındadır. Selim de X artı dört yaşındadır. Şimdi bunların toplamının ne olduğunu biliyoruz. elli iki olduğunu biliyoruz. Hepsinin toplamı üç x artı yedi. Buradan elli iki eşit. Buradan x ne çıkacak? on beş çıkmış olacak. Şimdi yani Metin on beş yaşında olduğunu biliyoruz. Metin on beş yaşında. E hangi yılda geçmiştir diyor. Doğum yılı neydi Metin? bin dokuz yüz doksan sekiz. bin dokuz yüz doksan sekizin üzerine on beş eklediğimizde iki bin on üç yılı olmuş olacak.